Hepinize aşağı bakın Japon Hamza izliyoruz.
Yani var ya, bazen sırf şu dünyayı gezmek istemenin verdiği o şeyle vazgeçtiğim şeyleri düşünüyorum. Değer miydi, değmez miydi, insan da düşünüyor. Arkadaşlar hazır Malibu'ya gelmişken arkama şöyle Pasifik Okyanusu ve Konya'da olmayan ağaçları alıp videoyu başlatmak istedim. Abi bildiğin güneşin altında ruhsal bir yolculuğa çıktı ya. L A merkezine yaklaşık bir saatlik mesafede gerçekten tam dağ taş dere tepe deniz okyanus ne ararsanız bulabileceğiniz, insanların genelde sörf yaptığı veya böyle sahilde güneşlendiği çok çok tatlı ama huzurlu bir yer. Videoya başlamadan abone olup beğenirseniz YouTube'a diyor ki bu güzel bir video. O zaman YouTube daha çok insanlara paylaşıyor. Onlar da abone olup onlar da beğenirse daha daha fazla insanlara paylaşılıyor derken benim için çok ama çok tatlı bir durum oluyor. Eskiden cringe falan diye asla
Japon Hamza, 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 Japon Hamza seviyor.
söylemezdim bu cümleyi ama abone olursanız sevinirim. Çünkü gerçekten milyon aboneye artık ulaşmak istiyoruz. YouTube camiasına gireli altı yıl oldu. Herhalde altı yıldır bir milyona ulaşamayan bir ben kaldım. Şimdi herkese teşekkürler. Amerika'dan yeni bir videoya hoş geldiniz. Aramadım ama elim gitti telefona. Saramadım o belinden bir daha. Bunlar aşk izi, herkes bilsin bizi.
Japon Hamza, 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 Japon Hamza seviyor.
Hey! Arabayı sürdüm, manzara muazzam ötesi. Neyse ben efkarlanıyordum, bir dakika. Bizden bir şey kalmadıysa canımı yakan bu heyecan için, kim için? <clears throat> Bunlar. Bu arada evet yirmi yedi yaşındayım ve evet annem benim yaşımda ikinci çocuğunu doğurmuş. Ne yapayım yani, sapım, amaçsızım, aşk acısı çekiyorum, ne yapayım? Bu arada herhalde Amerika'daki en güzel şeylerden biri her eve geldiğimde sesi geliyor zaten. Oraya varmış burada. Ay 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 ay. Eğer ilk defa izliyorsanız abi, ben Amerika'da şu an konakladığım evi bu güzelim köpeğimize bakma karşılığında burada kalıyorum. Değil mi? Aferin. Bu köpeğin sahipleri yirmi günlüğüne tatile gittiği için onlar tatildeyken köpeğe ben bakıyorum. Bunun karşılığında da evde kalıyorum. Ama bugün Oraya'yla son günümüz. Bu arada ilk gün hiç anlaşamıyorduk. Şu anda gerçekten kanki olduk. Vallahi artık ben de bir köpek babası sayılırım. Oraya'yı şu pozisyonda görmeyi o kadar özleyeceğim ki her gün gerekirse yarım saat sırf şu pozisyona ulaşsın diye yürüttüm bu köpeği. Hele ki güzel beslendiği günler böyle ılık cıvık bir o kadar mineral kokan bokunu toplamak benim için her zaman özel bir yeri olacak bu Oraya'yla. O sırada yoldan öylesine geçen bir sürücüsüz araç abi. Şimdi bakın ilk gün dediğim hiçbir şey
Japon Hamza, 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 Japon Hamza seviyor.
yapmıyordu. Oraya sit, turn, jump. Aferin. Sit, lay down. Aferin. Abi bu da bedava, hiçbir şey yapmana gerek yok.
Kurbane, kurbane, kurbane. Baksanıza ya, peşimden geliyor. Aferin be kocuma. Çamaşırları yeni yıkadık, o yüzden şöyle tık yaparak odamızı topluyoruz.
That's really impressive.
Evet, Oğuz'dan mükemmel performans. Şimdi bir dakikacık bisiklet ekleyeceğiz.
Koltuğu çok ince benimki. <laughs> Seninki kalındı. Koltuk içimde.
Şimdi bugün ağırlıksız bacak çalışacağız. İlk hareketimiz şöyle bir dakika. Normal ip atlamamız gerekiyor. İpsiz bir şekilde ayak tabanımız değmeden sıçrayacağız.
Etraftakiler acaba ne diyor bizim için?
<laughs> İyi. İyi misin?
Kaç hareket kaldı?
<laughs>
I get you on my radar, it's a beauty. A little dot on the screen and it hits me. I will never let you out of sight. That's my mission. That's my mission tonight.
Ve burada biter mi? Tabii ki de hayır. Son olarak da bacak günü diye eksik etmiyoruz. Kolları çalıştırıyoruz.
Metal. I will never let you out of sight. That's my mission. That's
Ondan sonra <laughs>
the desire you feel isn't the same as mine.
abi günlük spor dozumuzu da yaptığımıza göre bence, bence, bence. Kanka sence?
Bence de kanka.
Kanka sence kanka?
Bence de kanka.
<laughs> Vallahi bence de şöyle spor sonrası bir In-N-Out süper gider.
And the sooner you realize that for all the time.
Ve tekrardan geldik müdavimi olduğumuz burgerciye. Ama bu arada Oğuz bugün zor bir gece geçirdiği için onu rahat bırakıyoruz. Afiyet olsun kanka. Bugün size göstereceğim In-N-Out buranın orijinal menüsünde bulamayacağınız ürünler olacak. Yani buraya geldiğinizde bir tane double burger alabilir miyim diyebilirsiniz. Bir tane cheeseburger alabilir miyim diyebilirsiniz. Çünkü bunlar menüde var. Ama güzelim In-N-Out'umuzun aslında böyle kapalı kutuda gelen, menüde yazmayan bir özel menüsü de var. Tabii kutunun içindeki özel menüye gelmeden önce bilmeniz gereken birkaç tane şey var. Öncelikle ketçapları burada
Japon hamsın, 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 Japon hamsın.
ortada pompayla basıyorsunuz abi. Yani öyle yanında ketçap vermiyorlar. İkincisi burada acı biberler gerçekten acı biber şeklinde turşu turşu yiyorsunuz. Hmm, çok tadında bir acı. Üçüncüsü buranın istediğinizde sınırsız kadar alabildiğiniz ama normalde vermedikleri Thousand Island sos var. Böyle acılı mayonezli salata turşulu bir şey abi ve çok çok güzel. Zaten görebilirsiniz, üç tane aldık. Gel gelelim şimdi burgerimize. Sizi duyuyor gibiyim Hamza. O kadar spor yaptım, bastın, ettim, üstüne burger yenilir mi? Onca yemeğin boşa gitti dediğinizi duyar gibiyim. Ama merak etmeyin çünkü menüde olmayan bir diğer şeyimiz şöyle görebilirsiniz. Yeşilliği görebilirsiniz. Sağlık kokuyor adeta. Eğer burada gelip de bir tane burger istediniz veya cheeseburger istediniz, double burger istediniz ama bunu protein style istediğinizi söylerseniz köfteyi marula sarıp size veriyorlar. İçi tamamen aynı. Köftesi, peyniri, sosu, her şey muazzam ve hatta bencesi normal ekmek burgerden çok daha güzel abi bu. Ya Allah bismillah.
Hmm. Valla spor sonrası protein için bence muazzam bir seçenek. Valla keçi gibi marulları kemirebilirsiniz. Ve yine sesinizi duyar gibiyim. Hamza, kutunun içinde ne var? Eğer ola ki buraya gelir de Flying Dutchman style istiyorum derseniz dan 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 cancağızlarım görebilirsiniz. Öyle iki tane kocaman pişmiş soğan arası burger veriliyor. Sıcak sıcak bol soğanlı burger istiyorum diyorsanız hmm. Bu arada ben de ilk defa deniyorum bunu. Hmm. O çok anormal bir şey ya. <laughs> Afiyet bal şeker olsun. Nasıl?
Bayağı güzel.
Oraya. No, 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 no. Şöyle birazcık medcezir, üstüne bir kutu baklava. Ya arabanın camına şöyle iki tane kağıt koymuşlar abi. Yemin ederim artık travma oldu. Hani burada ceza yemekten her bir kağıt koyduklarında normalde reklam ama Amerika travmam, yemin ederim şuraya. <laughs> Neyse şimdi Target denen abi Amerika'nın A'dan Z'ye her şeyi bulabildiğiniz bir markete geldik. Baksanıza bu neyse artık bundan bile var. Ki bilen bilir, ben yeni bir ülkeye gittiğimde genelde o ülkenin böyle en kapsamlı marketini gezmeyi ve oradaki ürünleri görmeyi severim.
Japon hamsi, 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 Japon hamsi.
Bazen hiç görmediğim şeyler oluyor. Bazen aynı markanın farklı ürünleri, çeşitleri olabiliyor. O yüzden dedim ki hazır chill bir gün bugün. Şöyle size bir marketi göstereyim. Mesela bakın bizde de Oreo var ama böyle naneli bir Oreo hiç görmemiştim. Baksanıza şöyle kavanozların içine direkt cips popcorn karışımı party mix satıyorlar. Buranın böyle sağlıklı Red Bull'u gibi abi. Celsius bayağı meşhur. Soğukken güzel olur. Sıcakken çok tavsiye etmem. Bakın bizim böyle ekşi sakızlar olur ya, onun gibi ama kutunun içinde daha böyle bol bol. Bu arada cipslerden envai çeşit var. Yani baksanıza bu ne oluyorsa artık. Sirkeli bir cips var abi. Bir de Amerika'nın sparkling water dediği hafif aromalı gazozlu sular var ve çok çok güzel. Geçen şu limonlusunu denemiştim. Bu sefer şöyle bir peach deneyeceğim. Hem sıfır kalori hem soda gibi gaz yapmıyor hem de şekerli değil. O yüzden istediğiniz kadar içebilirsiniz. Baksanıza bu mesela bizde yok. Salatalık turşu sosu. Tabii bolca mister Beast çikolatası. Bakın burada da bir reyon var. Şöyle istediğiniz tatta çorbayı hemen altına teneke şeklinde görebiliyorsunuz. Bir de bakın bazı alkolleri böyle kilitli dolaplar içinde tutuyorlar. Hatta şöyle ilaç veya vitaminleri de aynı şekilde. O değil de Dwayne Johnson'ın bile bakım markası varmış ya. <laughs> Ve ahan da ahan. Turşulu çekirdek mi istersin? Barbekülü çekirdek mi istersin? Cheddar jalapeñolu, ranch soslu, sarımsak parmesanlı. Bu arada baksanıza hayatımda ilk defa protein chip diye bir şey gördüm. Logan Paul'un içeceğini falan da görebilirsiniz. Biz bu çocukla, biz bu çocukla son yirmi gündür birlikteyiz değil mi oraya? Bu bir bebiş, bu bir bebiş, bu bir bebiş. Oy, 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 oy. Ya ben bu kızı çok özleyeceğim ya. Nasıl oyuncağıyla oynar? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Lan oraya bu ne? Oraya bugün annem baban geliyor oraya. No, son gün oraya no. Ya bu bok mu kus? Bu ne? Lan şurada da var. Ana, ana. Oraya. Nereye kaçıyorsun lan? Gel buraya. Bak nasıl kuyruksa. <laughs> Biliyor ya. Bal gibi biliyor yaptığını. Hiç tatlı olmaya çalışıyor. Ya o hiç kaçamaz. Hayır. Gel buraya. Hayır. Şşt, çık oradan. Çık oradan. Biliyorum senin yaptığını. Sen kaçtığını mı sanıyorsun lan buradan? He? He? Ben nasıl yan yan bakar? Nasıl yan yan bakar? Ben seni çok özleyeceğim ya. Ben seni çok özleyeceğim ya. Ben seni çok özleyeceğim ya.
Oraya görüşürüz. Bye bye. Seni tanımak güzeldi. Bye bye. Oraya no. Go inside. Oraya no. Oraya. Oraya no. Oraya hayır. İçeri gir. Oraya gitmem lazım. Oraya. Hey. Gitmem lazım ama. Ama gitmem lazım benim. Kız. Hadi içeri gir. Oraya içeri girmen lazım. Hadi bye. Görüşürüz. Lan ben niye duygusal oldum şu anda? <laughs> Kanka.
Ne oldu lan, iyi misin? Bir şey mi oldu?
Kanka orayı çok özleyeceğim.
Hamza, kardeşim, seni neyin mutlu edeceğini biliyorum.
One hour later. Ve arkadaşlar geldiğimiz yer burada bulabileceğiniz Korean barbecue. Namı diğer kendin pişir, kendin ye ve en güzel <laughs> tarafı sınırsız olması. Şöyle görebilirsiniz, mezelerimiz var. Şurada pilavımız, turşumuz, etimiz var. Burada pişen diğer etimiz var. Şurada pişmemiş etimiz var. Şurada Oğuz var. Geldiğimiz yerin adı Budnamu. Eğer buraya on iki ile dört arası gelirseniz, ki biz üç ellide geldik on dakika kala, sadece yirmi dolara sınırsız et yiyebiliyorsunuz. Hmm. Vallahi acayip açım, o yüzden şunu bir bandırıyorum sosuna. Hmm. Abi Kore'de o kadar sokak yemekleri gezdik, yedik. Burada
Direkt yerim, direkt yerim bunu, direkt yerim, direkt yerim bunu, direkt yerim, direkt yerim bunu, direkt yerim, direkt yerim bunu.
hepsi bedava ve meze niyetine. Her biri benim için orada ana yemek gibiydi. Hmm. Balık pankek. Hatırlıyorsunuzdur belki. Allah. Tteokbokkimiz. Ulan Kore'de ne yerdik bunları ya. Şöyle güzel bir spring roll. Bol soslu kimçimiz. Yine bol acılı salatalık turşumuz. Ve tabii ki de sınırsız kendin pişir kendin ye. Böyle sosumuza bandırıyoruz. Ve şöyle pilavımızla birlikte. Hmm, abi inanılmaz iyi. Bu arada o sırada Oğuz ikinci etimizi tabaklara dolduruyor. Bu arada buraya bir kişi gelemiyormuşsunuz. Yani en az iki kişi olmanız gerekiyor. Oy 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 oy. Biz daha bunları yemeden üçüncü etler pişiyor abi bu tarafta. Şimdi şöyle ikinci etimizi yiyoruz. Hmm, abi çok iyi ya. Ha bir de söylemeyi unuttum. Son bir kural, buranın iki saat sınırı var. Yani iki saatten
Direkt yerim, direkt yerim bunu, direkt yerim, direkt yerim bunu, direkt yerim, direkt yerim bunu, direkt yerim, direkt yerim bunu.
fazla kalamıyorsun. Yani sınırsız et yeme yerine gelip de bu kadar <laughs> yani pilav dolduracak <laughs> Asyalılar vardır ya. Bu arada turşu kokusu falan asla yok. Normal çekirdek kokusu anam babam. Önce bir emiyoruz. Bir tık, bir tık, bir tık kokuyor. Yani böyle bir turşumsu bir aroması var ama içi dümdüz çekirdek.
Dime si te acuerdas de esa vez cuando la música nos puso al revés. Tu cuerpo pegadita me tenía en palo, dando la vueltita con la nave demasiado. Si me ve cantando, sabe que estoy cantando de ti. Si Me ves cantando, mami.
Oğlum ben anlamıyorum lan, bu sürücüsü araçlar nasıl bu kadar iyi sürebiliyor arabayı ya? Ve Amerika'da bir eczaneye de gelmedim demeyiz. Dün gece var ya bir bayılmışım. Başım öyle zonkluyordu ki Allah'tan öksürük burun akıntısı yoktu. Sadece bir gecelik ciddi bir ama hani öyle saçma rüyalar gördüm ki. Öyle saçma rüyalar gördüm ki. Ama hallettik gibi. Ulan kabus gibi bir rüya görüyorum. Uyanıyorum daha gece bir diyorum oha. Diyorum uyanıyorum gece iki diyorum abi ne olur gece
Japon hamsın, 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 Japon hamsın.
bitsin. Hastalandığında ilk gece gerçekten en berbatı ya. Ve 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 yaklaşık bir iki gün daha dinlenmenin ardından artık o an geldi. Hatırlarsanız Amerika'ya başladım başlığı ile Los Angeles seyahatimizi başlatmıştık. Vallahi ne ara nasıl geçti bilmiyorum ama üstünden bir ay geçti. Vallahi her zaman bir Los Angeles'ta yaşasam nasıl olurdu hayat diye merak ediyordum. Biraz da böyle sırf içerik olsun diye değil de gerçekten kendim de görmek istediğim bir hayatı şu an gördüğüm için çok çok mutluyum. Ama tabii ki Los Angeles yeterli. Ve tabii yine Oğuz'la birlikte ilk Los Angeles'a Amerika seyahatime başladığımız yer burasıydı. In-N-Out'tu. Bitişi de dedik ki burada yapalım.
İlk videomuz sevinçliydi, şu an hüzünlü.
<laughs> Yani aslında yine Kaliforniya içerisindeyim. San Francisco'da da In-N-Out var ama Los Angeles'ta Oğuz'la yediğim In-N-Out'un benim için ayrı bir yeri var yani. Ben In-N-Out'u sevdiren kendisi. O yüzden yapmasak olmazdı. Ya benim sanki Amerika vloglarım full yemek üzerine oluyormuş gibi de hayırlısı. Hmm, afiyet bal şeker olsun. Bu arada bakın saç ekimimden sonra iki ay oldu. Hafif hafif açıklarım grileşmeye başladı gibi. Bakalım yani umarım şöyle bir dört beş video sonra gür saçlı bir Hamza görürsünüz. Ve evet, güzel mi güzel Best Buy'ımız. Amerika'nın en meşhur elektronik marketi. Hatırlarsanız Tayland'da Phi Phi Adası'na giderken benim bütün kameralarım mahvolmuştu. O gün bugündür de bu telefonla birlikte videolarımızı çekiyoruz. Ama telefonu
Japon hamsın, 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 Japon hamsın.
hem telefon olarak hem de kamera olarak kullanmak gerçekten hem şarjım yetmiyor hem de maazallah çalınır malınır, bütün bankadır odur budur, hele yurt dışındayken sıkıntı olacağı için özellikle daha sonra gideceğimiz güneydeki ülkelere bakacak olursak. Nasıl kanka, iyi mi?
Kanka açamadım ki.
<laughs> Üçüncü sebep dünyanın en ucuz iPhone'unun burada Amerika'da olması. Türkiye'ye göre tam yetmiş bin T L daha ucuz olduğu için buradan şu an alacağım iPhone, dedim ki neden buradan almayayım.
Dağ başında soğuk varmış.
Bu arada adamların elektronik mağazasında baksanıza şöyle çok tatlı Legolar var. Aslan Kral favorim. Ve son olarak şu anda telefon almamın sebebi bu gördüğünüz telefonu anneme hediye etmek. Geçen FaceTime'de şunu fark ettik. Annem kendisinin yaşlı çıktığını düşünüyordu. Ekranda kendi gördüğü görüntüsü, aa çok yaşlanmışım falan. Ama aslında tamamen telefonunun kalitesizliğinden dolayı. O yüzden Türkiye'ye döndüğümde bu telefonu ona verebilmek için. Aha da bakın şöyle iPhone on altı Pro Max. Hemen fiyatına bakıyoruz. Ve şöyle görebilirsiniz abi bin altı yüz dolar. Yanlış bilgilendirme, Best Buy'da direkt iPhone'u iPhone olarak Satmıyorlarmış. O yüzden geldik Apple Store'a ve hayırlı uğurlu olsun. Şimdi henüz Los Angeles'a gitmeden önce yapmamız gereken birkaç tane daha şey var. Önce gitmeden bir tane Rolex saat alalım. Demek isterdim ama inşallah başka bir gün başka bir zaman daha zengin olduğumda.
Abi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
altı yedi. <laughs> Ama bir Rolex yerine şöyle bir dondurma
Japon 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 Japon
alabiliriz. Bacio di Latte denen buranın Oğuz'un daha doğrusu tavsiyesiyle geldiğimiz İtalyan dondurmacı. Kanka. Hmm. Hmm.
Hmm.
Ondan sonra hmm. Dondurması bayağı güzel. Bu arada bir tane külahı on dolar. <laughs> Hani, hani tadı gerçekten belki de yediğin en güzel dondurmalardan biri olacaktır. Ama pahalı mı pahalı. Gelirseniz şöyle pinti pinti keyfine vara vara yersiniz. Şöyle biraz da waffle'ından. Vallahi bayağı lezzetli ya. Bu arada bu video yaklaşık bir hafta yayılmış
Japon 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 Japon
bir video. Zaten saçım da bayağı uzadı bir haftadır, fark etmişsinizdir. O yüzden hazır havalimanına giderken yol üstü ufak bir sapma yapıp son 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 artık gerçekten Los Angeles'tan gitmeden önce yapmak istediğim son bir şey kaldı. Onu bence yapmamız gerekiyor. Ee, geldik Los Angeles'ta. Neredeyse yirmi günden fazla geçirdiğim eve. Ha.
Oraya.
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 Oraya. Ay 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 ay. Ay. Tam kazma bir hava yolu, yemin ederim ya. Abi Frontier Airlines, ola ki gelirseniz Amerika'da uçuş yapacaksanız bir kere adamların sitesi bozuk. Yani bileti alıyorum'a bastığında doluyor gözüküyor. Hiçbir şey gözükmüyor ekranda ama biletin alınmış oluyor ve yetmiyor gibi ne oluyor ya bir daha basayım dediğinizde ikinci kez parayı çekiyor ve bir bakıyorsun iki tane bilet almışsın. Hayır yetmiyor gibi bir de üçüncüyü çekmeye çalıştı. Allah'tan yani bankamda sekiz yüz T L kalmıştı, çekemedi parayı. Emin ederim uyuz olmuştum zaten dün geceden. Bu arada aldığınız bileti iptal ettiğinizde de geri ödemiyorlar. Kupon olarak size veriyorlar. Bir sonraki uçuşunuzda indirim olarak kullanın diye. Baba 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 baba. Neyse valiz ücreti tabii ki de ayrı olarak veriliyor. Neyse Los Angeles'tan San Francisco'ya seksen küsür dolara bilet
Japon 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 Japon
aldım. Ve yanımdaki valiz içinde dediler ki yetmiş altı dolar. Oha! Lan ben mal mıyım, manyak mıyım? Direkt siteden alırsınız bu arada, otuz küsür dolara halledebiliyorsunuz. Yani bana siteden al diyeceklerine kadın bana yetmiş dolar gömmeye çalıştı. Sanki iki bilet parası çekmemiş gibi. Acayip uyuz oldum ya.
Abi bu arada iki yüz yirmi beş tane kapı var ve benim kapım iki yüz on ve hala otuzlardayım. Ve arkada uyuyanları boş verecek olursak artık Los Angeles'a veda vakti geldi. Yeni destinasyon San Francisco. Ve hani evet dünya turuna başlamıştık ama bir gezgin olarak daha böyle aktif bir şekilde bam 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 bir oraya bir buraya öyle çok da relax olmadan tam gaz gezeceğimiz yolculuk da bu yolculuk olacak. Ve San Francisco'ya geldik. Oğlum uçuş boyunca Müslüm Baba'yı dinledim. Gece gece yemin ederim şaftım kaydı ya. Yazık sağımda solumda iki Çinli <laughs> bir kitap okumaya çalışıyor.
Japon hamsi, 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 Japon hamsi.
Diğeri Diğeri de böyle tam doksan derece oturmuş, tam böyle uyumaya çalışıyor. <laughs> Ortalarında son ses bu <laughs> Müslüm Baba'yı açmışım. Hüngür hüngür ya, tutamadım da kendimi. <laughs> Hala tutamıyorum gerçi de. Vallahi son dört aydır var ya, bütün biriktirdiğim bütün her şey. Oh, çok kötüydü ya. Yani var ya bazen sırf şu dünyayı gezmek istemenin verdiği o şeyle vazgeçtiğim şeyleri düşünüyorum. Değer miydi, değmez miydi insan düşünüyor ya. Oy oy. Şey gibi ağlamaya başlayınca kamerayı açıp önünde ağlayan kızlar <laughs> oldu. Milletin dalga geçti Instagram'da. Aynı öyle oldu. Saçmalık yemin ederim ya. Var da bu ağlamak sayılmaz. Bu Müslüm Baba dinlemenin verdiği şey yani. Gurbette olmanın kötü yanı da bu ya yani. Bazen ihtiyacı oluyor yani insan. Birisiyle dertleşip ne bileyim, derdini anlat. Neyse çok şükür en azından valizimiz geldi ya Allah. Neyse kusura bakmayın hani arada arada van doluyor böyle ama geldik valizimizle birlikte yepyeni şehre, dünya turumuzun ikinci stopı San Francisco. Bu arada T Japonya'da benim ilkokul arkadaşım burada yaşıyormuş. Belki onu falan görmeye gidelim bakalım. Ve valizimle birlikte şurada yine sürücüsüz bir <laughs> araç görebilirsiniz. Aha da şurada da önümüzdeki iki gece kalacağımız hostel. Bu arada San Francisco'ya
Japon hamsi, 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 Japon hamsi.
Gelir gelmez gerçekten bambaşka bir ülkeye gelmiş gibiyim. Yani bildiğin Londra, Tokyo aynısı. Yani baksanıza baya baya şehir. Ki özellikle dikkat edilmesi gereken bir konu. L A'de billboardlar full böyle film eğlenceyken burada tamamen iş sektörü. Vallahi bambaşka bir dünyaya gelmiş gibiyim ve gerçekten iyi yani baya heyecanlı. Ben çok mu bağırıyorum ya? Bununla birlikte bugünlük artık bu videoyu bitirmek istiyorum. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Hem, hem mental hem fiziksel uyumaya ihtiyacım var. Kusura bakmayın böyle birazcık dağıldık ama yarın çok da enerjik bir şekilde günümüze devam edeceğiz. Gezmenin, etmenin, sevdiklerinden uzak olmanın, uzak kalman gerektiği durumları kendini zorlamanın tabii ki de yani eğlencesiyle birlikte eksisi de oluyor. Bu da bir gerçek. Gezginliği tüm çıplaklığıyla umarım sizlere bir şekilde yansıtabiliyorumdur. Sizleri seviyorum. San Francisco'ya geldik. Bakalım bizi neler bekliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sayonara. Adama dedim ki ne önerirsiniz? Acı yiyebiliyor musun dedi. Ben de dedim ki evet yiyebiliyorum. Ve bana getirdikleri çorba. Abi. <laughs> Adam yani. Abi ben acı seviyorum dedim de götümü aktif volkana çevirmek gibi bir niyetim de yok yani, anlatabiliyor muyum? Dur bir e, <laughs> moda girmem lazım. Al gittim yerde mutlu. Maya, Maya.
Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.